Nesin sen?
Sevgilimim.
Erkeksin.
Evet.
Ama Vikingsin.
Ama Viking. Ayıp bir şey mi?
Vikingsin arkadaşım, Viking.
Ha, eskiden böyle kıvrak olunca Viking mi oluyordu? Vay, o çocuk Viking ya.
Arkadaşım. Bunlar barbar, gaddar, mala mülke her şeyi alırlar götürürler. O zamanın en pis korsanları. Sen bakma etek giydiklerine.
O da
Dövüşürken rahat olsun diye. Ne gülüyorsun arkadaşım?
dinliyorum hocam, ben öğrenmeye çalışıyorum.
Budur yani, Vikingsin.
Tamam.
Ve bu macerada seni evlendiriyorum.
Kocam da Viking Mahmut mu? Ben
Sen kız değilsin, erkeksin sen şu anda.
değilim. Değilim. Değilim.
Erkek olduğunu hisset. Ne oluyor?
Tamam hocam, dinliyorum ben.
Erkeksin sen.
Evet.
Ver seyirciye erkek olduğunu. Yüz ifadenle.
Yüz ifademle.
Evet, hırçın. Böyle adamı var ya. Ne yaparım ulan ben?
Bilmiyorum işte.
Ver yüzünle onu.
Aa.
Barbarım, gaddarım, parçalarım ulan.
Derim. Derim lan.
Aferin. Gel öne, öyle bir gel ki seyirci tırsın.
Aferin.
Seyirci öne gelince tırs. Gel öne. Allah'ın beyin sizi. Arkadan öyle bir erkek gibi gel ki bütün seyirci arkaya yatsın, tırsın.
İşte sonra durunca etek havalanıyor.
Arkadaşım sen gel.
Daha önce başıma geldiği için.
Seyirci tırs, yat arkaya doğru. 3, 2, 1, erkek geliyor. Gördün mü havayı?
Havalanmadı ki.
Onu demedim. Beyinsiz, senin havanı.
Kısa olduğu için. Ha, gelişteki hava tabii de.
Evet. Ve bir kız alırsın kendine evlenmek için sahneye.
Bey.
Al birini. Ne oldu, beğenmedin mi?
Abla dünden Viking.
Tanış.
Merhaba, isminiz ne?
Yağmur.
Yağmur. Tamam.
Yağmur Hanım'ı gönder arkaya.
Yağmur Hanım, çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Arkadaşım arkaya gitsin. Suzan onu şeye Viking yapacak. Viking gelini yap Suzan.
Gitmiş bile ben.
Prodüksiyon gelsin.
Suzan gelini Viking yapıyor.
Prodüksiyondan kimler varsa gelsin.
Prodüksiyondan Suzan gelsin.
Prodüksiyondan kimler varsa gelsin.
Prodüksiyondan kimler var?
Evet.
Bu abi herkese bedel.
Müzisyen arkadaşım al gitarı lütfen.
Al gitarı.
Sen kızın babasısın. Bu Viking'in düğününde sen çalıyorsun.
Gel. Ha, kızım. Ha, ben değil miyim? Ha, ben babası değilim.
Sen damatsın.
Damadım.
Evet. Şimdi senin düğünün var.
Ha.
Birazdan da gelin gelecek. Anladın mı meseleyi?
Hayır.
Prodüksiyondan niye bir kişi geldi? Düğünde bir kişi mi davet ettin?
İşte ben gelinim mi?
Kimler varsa gelsin. Arkada kim varsa gelsin.
Oo, Karabaş, Pamuk, Arap, herkes burada ya.
<laughs> Arkadaşım.
Orta Asya'da mı bu? Vikingler.
Bire verme senin düğünün. Ver 9-8'liği. Haydi bakalım hoppa. Prodüksiyon. Kestik. Ya 9-8'lik çalıyor. Siz Türk değil misiniz? Niye oynamıyorsunuz? Pardon, Viking değil misiniz?